So get up and stay committed. Don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions. Don't let others make you victims. Have a thought and have a vision. Don't get caught up in the millions. Yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Rüzgar gibi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yanı başında.
Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Videoyu gece saatlerinde çekiyorum. O yüzden biraz kısık sesle konuşacağım. Malum ev halkı uyuyor falan. Millet ayağa kaldırmanın bir anlamı yok. Şimdi Yasuo aldım. Bu sefer bana top lane geldi. Değişiklik oldu. Bayağıdır da top lane'de Yasuo çekmiyordum. Yalnız videonun başında şunu söyleyeyim. Top lane'de Yasuo oynamayın, oynattırmayın. Oynayanlara da müdahale edin ve aldırmayın arkadaşlar. Çünkü güçsüz. Yasuo orta koridorda bir nebze bile oynanabilir. Ben şu an Grandmaster 400 puandayım. 2 hafta önce 700 puandaydım. 730 puandaydım. Yani alıyorlardı o elolarda da. Ve hero gerçekten iş yapmıyor. Bakın top lane'de karşımızda kim var? Sett var. Sett var, Darius var, Riven var, Camille var. Var da var yani. Milyon tane güçlü top lane şampiyonu varken bu eloda bu hero'ya kalmıyor arkadaşlar. Yani daha güçlü hero'lar alınabilir. Tabi almak isterseniz alın ama ben size tavsiye etmiyorum. Bunu söyleyeyim, sonra abi kötü örnek oluyorsun demeyin bana. Şimdi 3 Grandmaster 2 Master'lı bir oyundayız ve takımda 3 pire giren Lucian, Braum, Olaf'ı görüyorum. Bakalım, umarım kazanırız. Karşımda Sett var. Sett'e karşı koridor kazanmayı düşünmüyorum. Büyük ihtimal koridorda çok safe kalacağım ya da kaybedeceğim. Ama late'de toplarım diye düşünüyorum. Bakalım videonun başında arkadaşlar hepiniz şöyle bir like, bir yorum atarsanız sevinirim.
Kılıcım kötü bir rüya.
Bu aralar kanala destek vermeniz önemli. İzlenmeler mi düştü? Kanal aktifliği mi düştü? Millet tatile mi gitti, ne oldu ben anlamadım. Okullar kapandı, izlenmeler artacak diye seviniyorduk. Okullar kapandı, izlenmeler daha çok düştü. Ben de anlamadım. Kanal 43.000 olacak. Kaç gündür 43.000 de olamadık. Abone de gelmiyor. Onu da çözemedim. O yüzden bir destek atarsak bu videoya şöyle güzelinden sevinirim.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Şimdi Sett karşı jungle'a yardım edecek büyük ihtimal. Çünkü red side'da. Yani biz şu an düz map'teyiz. Rakip takım ters map'te. Aha, demek ki rakip takım
Sadece birini sağ kalacak.
red'den başlamıyor abi. Bu yardım etmedi adama.
Sen ya da ben.
Sen ya da ben. Şimdi biraz dürtmeye oynayacağım bunu. Bir levelde dürttüm dürttüm. Başka şekilde dürtemem.
Daha vaktim gelmedi.
Çok güzel kestim lan. Oy, çok hızlı oldu. Maç başı üstünlüğünü alırım diye düşünüyorum ama bu kadar da beklemiyordum. Gerçekten çok hızlı oldu. Hemen bir base'imizi atalım. Geçen videoda Kodu Yasuo ile oynamıştım. Bu videoda neydi lan bu? Kanla Yasuo ile oynuyorum. Bir sonraki videoda isterseniz Battle Boss Yasuo ile oynayabilirim.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Yeni gelecek olan gecenin kıyısı, gecenin kılıcı neydi öyle bir şeydi. Yasuo gelecek. Daha önce hiç oynamadım. Bilgisayar sürümünde ben bilgisayarda o tip Yasuo'yken o kostüm yoktu. Daha gelmemişti. O yüzden nasıl bir kostüm bilmiyorum. O gelsin, onunla da çok güzel şovlar yapacağız. Yasuo oynamak benim çok hoşuma gidiyor.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Beğeniyorum. Siz de benim Yasuo'mu beğeniyorsunuz. O yüzden nasıl bağlayacağım şimdi bak. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Dur şimdi. Evet, bu adam 3 level oldu arkadaşlar. Sıkıntı başladı.
Çabuk.
Yaklaşırsa bana öldük. Pushlasın minyonu kanka.
Yolcu duru Yasuo bağlasan durmaz.
Pushla pushla. Ben şimdi kule altına sokmuyorum minyonları. Çok damage yedik ama ya. Şimdi minyonları kule altına sokmak istemiyorum. Neden? Çünkü koridoru kendi üstüme yıkacağım.
Bu dövüş senin harcın değil.
Koridor benim üstüme yıkıldıkça adam koridoru pushlamak zorunda kalacak. Şöyle biraz tahrik edelim rakibi. Olaf geldi. Orada ward var mı? Yok. Bak adam zorla kule altına gelmek zorunda kalıyor. Dalsam keser miyim? Bence keserim. Ward mı attı oraya? Evet.
Artık kaçma.
Dalsam keserim bunu ama öyle bir oyun yapacağım ki o pushlayacak koridoru mecbur. Üstüme geldikçe ben bunu keserim zaten büyük ihtimal. Ama kesemeyebilirim. Adam Sett oynuyor. Aldık ultiyi. Öldük mü lan? Öldük ya. Aha lan ölmedik. Olaf da ölmedi. Çok sağlam gank yedik. Çok sağlam outplay olduk. Verilmiş sadakamız varmış. Güzel.
Yolcu duru Yasuo bağlasan durmaz.
Şimdi ben bu maç çok farklı bir build çıkacağım. Arkadaşlar ilk item mahvolmuş. Sonra ben itemlerin ismini unutuyorum. Mobile Legends'ta da böyleydi ya. Ben itemlerin resmini ezberliyorum abi.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
İtemlerin ismini hatırlamıyorum. Hep resmine, hani item tipine bakınca ne özellik verdiğini, neye yaradığını anlayabiliyorum. O yüzden hiç isimlerine dikkat etmiyorum.
Allah'a çare yok.
Minyon kaçırmayalım.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Bak koridoru kendi üstümde tutuyorum. Güzel. Tahrik ediyorum adamı biraz. Gelsin üstüme <laughs> diye de.
Yat oğlum. Yat oğlum aşağı. Yasuo King if Yasuo burada hocam. Top 1, top 2, top 3, top 4 Yasuo izlesin öğrensin hocam.
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor.
Kasmadık masmadık diye siz uyandırmayın lan diyeceğim.
Onur dediğin
Ev halkı uyuyor zaten. Şimdi kimse uyandırmaya gerek yok. Fazla gaza gelmeyelim. Şimdi late'de gelip gidip tek atarlar falan, aman diyeyim. Plate alalım. Aldık bir tane plate. Bir plate daha ver hocam bana. Bir plate daha aldım. Baba topuk.
gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Oo bak fake, o beni karşı tarafa geçtim sandı. Şimdi jeton düştü. <laughs> Mal edeceğim bunu bak. <laughs> Baba kaçar. Ekko falan geldi oğlum.
Eve giden bir yolu arıyorum.
Flash'ım var. Oha Corki de gel. Oo, biraz altımı etmiş olabilirim bir tık.
Tek kılıç, tek amaç.
Gel gel, base atmasın bu. Dragon çıktı, oyala, <laughs> oyala bunu.
Ölmek.
Corki paket aldı. Oğlum Dragon çıktı, ne yapıyorsun? <laughs> Devam et, devam et. <laughs> Dragon çıkmış adam <laughs> burada oyalanıyor ya. Çok güzel. Gece gece gülemiyorum da şimdi millet uyuyor.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Güzel, mahvolmuş bitti kanka. Hemen zırh da çektim bir tane.
Suçlulara uyku haram.
Karşıda Ekko var. Aklın sonu da alalım. Mahvolmuş. Aklın sonu ebedi alacağım. Build koymayı unutursam videoya. Top lane'de oynuyorum diye mahvolmuş oluyorum ilk item. Sonra aklın sonu alacağım. Ekko'ya karşı savunmam olsun diye. Sonra damage için ebedi çıkacağım. Onun ultisi mi varmış ya? Kes bunu. Güzel. Bitti oyun galiba. FF gelecek şimdi yine.
Niye emoji atamıyorum lan? Normalde arka arkaya atılması lazım.
Geçmiş geçmişte kalır.
Şu an şansımı zorluyorum bir tık. Öldük mü? Oy, flash attı. Mal etme seansı. Baba kaçar. Scely ile mal etme seansı arkadaşlar. Bu arada videoyu buraya kadar izleyenler, bir dakika. Yakaladık mı? Yakalayamadık. Videoyu buraya kadar izleyenler yoruma erik yazsın arkadaşlar. Böylelikle kanal aktifliğini sağlamış olalım. Ben de sizin videoyu buraya kadar izlediğinizi anlamış olayım ve yorumunuza kalp bırakayım.
Bu hikaye daha yeni başladı.
Teşekkürler. Kelimemiz erik. Neden erik? Az önce erik yedim, can aldım ya oradan.
Bazı şeyler asla
Bayağı pushladık. 2300 gold'umuz var. Bir base gelir ya. Patlasın kanka bir base.
eve giden yolu arıyorum.
Bunu biraz yaklaşırsa diyeceğim de yaklaşmayacak ya. Tamam, atalım atalım. Şimdi bunun arkasından ordu mordu gelir. Gerek yok. Aklın sonu bitti. Hemen ebediye gidelim. Kemeri de bitirelim. Evet. Şimdi ebediye gideceğiz.
Onur dediğin isminde değil, yüreğinde.
Roket kemer önemli ya. Flash niyetine kullanıyoruz Yasuo'da. Zhonya da olabilir bazı maçlar ama oyundaki durumunuza, rakip şampiyonlara göre değişiyor tabi. Bu maç ben çok rahat oynadığım için roket kemer çektim. Yani çok fokus deseydim Zhonya çekerdim. Şu an çok rahat engage atabiliyorum. O yüzden roket kemerle patküt rakiplerin üstüne atlayacağım. Gold'da da öndeyim. Kill'de de öndeyim. Yani totem çok kalktı şu an. Totem'u indirebilecek oyuncu yok karşıda. O yüzden roket kemer tercih ettim. Zhonya'da seçebilirdim. Bak şimdi izle pentayı. Bak bak gör pentayı. Pentayı görmeyen kördür. Net yani. Şu an buradaki pentayı görmediyseniz bir göz doktoruna gözükmeniz lazım. Sorun ciddi demektir. Yani penta attık, FF gelmesi lazım. Kör diyen pentadır ya. Oğlum Alistar flash attı lan orada üstüme. Manyak Alistar. O flash'ın anlamı ne kanka peki?
Eve giden yolu arıyorum.
Çok güzel insek attı. Adam sanki Lee Sin oynuyor. Almış boğayı insek atıyor yavşak. Videoda beni kötü konuşturuyor, terbiyemi bozuyor. Aa, ben çok terbiyeli bir insandım ya. Aile yayınları yapıyorum falan Twitch'te. Bu arada Twitch linkim aşağıda arkadaşlar, oradan yayın açıyorum, gelebilirsiniz.
Gideceği yerin olmaması kaybolduğunu.
Çok güzel tuttum lan. Yatın lan aşağı. Yat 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 yat. LCS flash, Elwind flash, Elwind TP, Elwind Q. Ben bu oyunu bitirmişim ya bir tık. Ama bir tık, çok fazla tık değil. Bir tık yani. Bu arada arkadaşlar Discord sunucusunu yeniliyoruz. Yani Discord'u tamamen değiştiriyorum. Şu an kullanmış olduğum Discord'u önümüzdeki hafta büyük ihtimalle tamamıyla kapatmış olacağım.
Ölmek kolay.
3 senelik bir Discord yeter artık da ömrü doldu. Bildirim falan göndermiyor sunucu. Sıfırdan yepyeni bir sunucu açıyorum. Büyük etkinliklerle açmak istiyorum. Kostüm çekilişleri falan fistan. Güzel haber vereceğim size, bekleyin. Kostüm dağıtacak parayı nereden bulacağız ben de bilmiyorum ama yapacağız bir şeyler. Yeni sunucu açılacak yani. Çok güzel tuttum lan yine. Aa, ultisi varmış. Kaykay Yasuo musun ya? Kill kalmıyor bizde. Güzel. Ve yine FF geldi. Ne zaman Yasuo öne geçsem FF geliyor. Neyse, güzel maçtı. Güzel maçtı. Ben beğendim. Bu video ama gönül isterdi ki 100.000 150.000 izlensin. Ama maalesef 5.000 6.000 izlenecek. Sağlık olsun. Neyse. Güzel, MVP olmuşuz. Güzel. Evet. En çok damage'i de biz atmışız. O da güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hala like atıp abone olmadıysanız like atıp abone olabilirsiniz. Zil butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.